Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmuyoruz. Ve videomu sonuna kadar izlerseniz ünite konuları ile ilgili detaylı bilgiler edinmiş olacaksınız. Bugün sizlerle 8. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 3. ünite Din ve Hayat, 4. ünite Hz. Muhammed'in örnekliği, 5. ünite Kur'an-ı Kerim ve özellikleriyle Peygamberleri tanıyalım konuları üzerinde durmaya çalışacağım. Evet, öncelikle din ve hayatla ilgili sizlere kısa özet bilgiler vermeye çalışacağım. Din nedir? Din, akıl sahibi insanları kendi irade ve arzularıyla iyi ve güzel olan şeyleri yapmaya sevk eden ilahi bir kanundur. İslam dininin özellikleri nelerdir dersek, tevhid inancı vardır, aklı olana hitap eder, dinde zorlama yoktur, ırkçılık yoktur, insanın en üstün varlıktır, dünya ahiret dengesi vardır diyebiliriz. İslam dininin bireysel faydaları nelerdir dersek, hakkı korumaya öğütler, karamsarlıktan, ümitsizlikten kurtarır, Allah sevgisini arttırır, ona kulluk etmeyi öğretir, fedakarlık, iyilik, adalet duygularını geliştirir. Peki İslam dininin toplumsal faydaları nelerdir dersek, yardımlaşmayı ve dayanışmayı sağlar, haksız kazanç, işçi hakları, zararlı alışkanlıklardan korunma yollarında bilinçlendirir. Suç işleme oranlarında azalma görülür. Peki aklın korunması dersek, akıl sağlığına zarar veren içki, uyuşturucu gibi maddeler yasaklamıştır. Neslin korunması konusunda ise aile kurumu kutsal kabul edilmiş, sağlıklı bireylerin yetiştirilmesi hedeflenmiş, canın korunmasında insan hayatını kutsal ve dokunulmaz kabul etmiş, iş güvenliği konusunda tedbirler almıştır. Bunlar İslam dininin temel gayesidir. Ayrıca malın korunması ve dinin korunması başlığımızda var. Malın korunması emek sarf ederek kazanmayı tavsiye etmiş, hileyi, yağmayı, rüşveti, faizi, kumarı, şans oyunlarını yasaklamıştır. Dinin korunmasını ise dinin kaynağı olarak Kur'an-ı Kerim'i ve sünneti kabul etmiştir diyoruz. Ünite sözlüğü olarak da fıtrat, tevhid inancı ve israftan bahsedebiliriz. Fıtrat nedir? İnsanın yaratılışında var olan inanma duygusuna verilen addır fıtrat. Peki tevhid inancı Allah'ın var ve bir olduğuna inanmaktır. İsraf ise ihtiyaç dışınca alışveriş yapmaktır diyoruz. Bu hadisi bilelim bölümünde ise Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde müflis, iflas etmiş kişi kimdir bilir misiniz diye sorar. Sahabe bizim aramızda müflis parası ve eşyası olmayan kimsedir diye karşılık verince şöyle buyurur. Benim ümmetimden müflis o kimsedir ki kıyamet gününde namaz, oruç ve zekat gibi ibadetlerin sevabıyla gelir. Ancak şuna sövmüş, buna iftirada bulunmuş, ötekinin malını yemiş, berikinin kanını dökmüş, diğerini de dövmüş olarak gelir. Hesap gününde hakkına girdiği kimselere onun iyiliklerinden alınıp dağıtılır.
Eğer yaptığı iyilikleri kötülüklerin cezasını karşılamaya yetmezse hak sahiplerinin günahlarından alınarak onun üzerine yüklenir, sonra da günahkar bir kimse olarak cehenneme atılır. İşte asıl müflis kişi budur diye buyurmuştur Peygamber Efendimiz. Evet, diğer bir başlığımız Hz. Muhammed'in örnekliğiydi arkadaşlar. Üsve-i Hasene. Nedir Üsve-i Hasene? En güzel örnek. Yani Hz. Muhammed'in örnek ahlakıyla her alanda diğer insanlara örnek olması. Sıdk, dürüst olmak, kimseyi aldatmamak, doğru sözlü olmak. Emanet, güvenilir olmak, Muhammedül Emin, El Emin, güvenilir Muhammed. İstişare, danışarak karar vermek, yol, yöntem sormak. Ashab, Hz. Muhammed'i görmüş, ona inanmış kişiler. Yani Hz. Muhammed'in arkadaşları da diyebiliriz. Rahmet, bağışlama, üzülerek acıma. Sebat nedir? Kararlı olmak. Şefkat, sevgi göstermek, içtenlik. Azim, bir şey yapmak hususunda gayret göstermek. Hılfül fudul, erdemliler topluluğu olarak da adlandırabiliriz. Zayıf ve güçsüzlerin korunması için kurulmuş topluluktur. Suffe yani Ashab-ı Suffe olarak da adlandırabiliriz. Hz. Muhammed'in inşa ettiği mescidi Nebi'nin içindeki yatılı okuldur. Ensar, Mekke'de Medine'ye hicret eden Müslümanlara yardım eden Medinelilerdir. Muhacir ise Mekke'de Medine'ye göç eden Mekkeli Müslümanlar, Muhacir Ensar kardeşliği ilan edilmişti. Peki Hz. Muhammed'in doğruluğu ve güvenilir kişiliği hakkında neler söyleyebiliriz? Sıdk, emanet, Muhammedül Emin, El-Emin, Hacerül Esved'in yerine konulması, Hz. Muhammed'in merhameti ve affedici oluşu ile ilgili rahmet, şefkat, merhamet, Taif halkını affetmesi ve Vahşi'yi affetmesi olarak örneklendirebiliriz. Hz. Muhammed'in istişareye önem vermesiyle ilgili de Hendek Savaşı'nda Hendek'in kazılma fikri, Selman-ı Farisi Bedir Savaşı'ndaki savaş taktiği, Hz. Muhammed'in davasındaki cesaret ve kararlılığı, azim, sebat, güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine de yolumdan dönmem sözü, üzülme Allah bizimle beraberdir. Hicret esasında Sevr mağarasında Hz. Ebu Bekir'i teselli etmiştir. Hz. Muhammed'in hakkı gözetmedeki hassasiyeti ise adalet, hulful fudul yani erdemler topluluğu, kızına, eşine ve ashabına karşı hiçbir zaman ayrıcalık göstermemiştir. Hz. Muhammed'in insanlara değer vermesiyle ilgili de ırk, cinsiyet, makam, mevki ve şöhret gibi farklılıkların insanın değerini belirleyemeyeceğini ifade etmiş. Veda hutbesinde de bunu açıkça belli etmiştir. Evet arkadaşlar, diğer bir konumuz ise Kur'an-ı Kerim'in özellikleri. İslam'ın temel kaynağı olarak Kur'an-ı Kerim'i gösterebiliriz ve sünneti gösterebiliriz. Kur'an-ı Kerim'in özelliğinden bahsedecek olursak, dili Arapçadır. Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla 610 yılının Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde Hz. Muhammed'e vahiy yoluyla indirilmeye başlamıştır. Bir diğer özel adı Mushaft'tır. Hz. Ebubekir döneminde kitap haline getirilmiştir. Hz. Osman döneminde de çoğaltıldığını biliyoruz. 23 yıllık bir sürede parça parça indirilmiş. Fatiha suresiyle başlar, Nas suresiyle sona erer. Kur'an-ı Kerim'in sözlükte toplamak Okumak, bir araya getirmek anlamında kullanılmıştır. Peki Kur'an-ı Kerim isimlerinden bazıları nelerdir? Onlardan bahsedelim isterseniz. El-Furkan, iyi ve kötüyü, iman ile küfrü, helal ile haram birbirinden ayıran. El-Hadi, İslam insanlara doğru yolu gösteren, rehberlik eden. En-Nur, her şeyi aydınlatan. Eş-Şifa, kalpleri iyileştiren, şifa veren. Ez-Zikir, düşündüren, hatırlatan. Kur'an-ı Kerim'in ana konularından bahsedecek olursak, <clears throat> sünnet, ibadet, ahlak, muamelat ve kıssalar olarak adlandırabiliriz. Açıklayacak olursak sünnet nedir? Sözcükte itikat, iman anlamına gelir. Allah'ın peygamberler aracılığıyla bildirdiği esasları tereddütsüz kabul etmek, gerçek ve doğru olduğuna inanmaktır. Allah'a inanmak, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahirete iman, kaza ve kadere iman diyebiliriz. İbadet, sözcükte boyun eğme, itaat etme, saygı duyma anlamında gelir. Allah'ın insanlara emrettiği ve insanların da yapmakta yükümlü oldukları tüm davranışlardır. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek ve kurban kesmek. Ahlak olarak ise sözcükte huy, mizaç, karakter anlamlarına gelir. İnsan huylar ve bunların etkisiyle ortaya koyduğu davranışlar bütünüdür. <clears throat> Sevgi, saygı, hoşgörü, yardımseverlik, dürüstlük, sabır, adaletli olma, iyilik yapma, muamelat yani sosyal hayat, insan arasındaki hukuki, beşeri ve sosyal ilişkileri düzenleyen hükümler anlamına gelir. Boşanmak, evlenmek, borç alıp vermek, alışveriş yapmak, ticaret, miras, suçlar ve cezalar örneklendirebiliriz. Kıssalar Kur'an-ı Kerim'deki geçmiş peygamberleri, peygamber olmayan bazı şahıslar ve geçmişte yaşamış kavimlerle ilgili ibret verici olayları ifade eder diyoruz. Hz. Yusuf kıssası peygamberlerin kıssası olarak, Hz. Lokman ve Hz. Meryem peygamber olmayan bazı şahısların kıssaları, Ashab-ı Kehf ve İsrailoğulları geçmişte yaşamış topluluklar olarak nitelendirebiliriz. Kur'an-ı Kerim temel özelliklerinden bahsedelim biraz da. İnsanı iyiye ve güzele yönetmek için gönderilmiş olan son ilahi kitaptır. Hem dünya hem de ahiret mutluluğuna ulaştıracak mesajlar verir, insanları kötülükten sakındırır. Kur'an-ı Kerim'in iç düzeni ile ilgili nelerden bahsedebiliriz? Ayet, Kur'an-ı Kerim'de her cümleye verilen isimdir. Sure, ayetlerden oluşan bölümlere verilen isimdir. Cüz, Kur'an-ı Kerim'deki her 20 sayfaya verilen isimdir. Not olarak da şunu söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim toplam 6666 ayet, 114 sure ve 30 cüzden oluşmaktadır. Son olarak da 4 peygamberimizi tanıyalım, peygamberleri tanıyalım bölümünde Hz. Musa Aleyhisselam, Hz. Şuayb Aleyhisselam, Hz. Yusuf Aleyhisselam ve Hz. Nuh Aleyhisselam hakkında sizlere kısa bilgiler vereyim. Hz. Musa Aleyhisselam Kelimatullah lakabı verilmiş, Allah ile konuşabildiği için Firavun'a karşı mücadele etmiştir. Kardeşi Hz. Harun en büyük yardımcısıdır. Hz. Musa kardeşi Harun'u yerine vekil bırakıp kavminden bir müddet ayrılmış. Geri döndüğünde halkının buzağa benzeyen bir puta taptığını görmüştür. Hz. Musa kavmine tevhid inancını anlatmış. 10 yıl Hz. Şuayb'ın yanında çobanlık yapmış. Mucizeler ise sağ elinin parlaması, Kızıldeniz'i ikiye ayırması, kayaya vurduğunda 12 pınar akması ve kavmine kudret helvası ve bıldırcın eti gönderilmesidir diyebiliriz.
Hz. Şuayb Aleyhisselam ile ilgili Medyen ve Eyke halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Kızını Hz. Musa ile evlendirmiştir. Medyen ve Eyke halkı ticaretle haksızlık, hile yapıyorlardı. Yiyeceklerini stoklayarak sonra fahiş fiyatlara satıyorlardı. İnsanların yollarını kesip mallarına el koyuyorlardı. Putperest bir toplumdu. Hz. Şuayb Medyen ve Eyke halkını tevhid inancına davet etmiş, adaletle yaşamalarını söylemiştir. Medyen ve Eyke halkı Hz. Şuayb'ın uyarılarını dikkate almamış ve helak olmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de Medyen ve Eyke halkının uyarıldığı ayetler yer almaktadır. Bundan da bahsetmiş olalım. Hz. Yusuf Aleyhisselam, Hz. Yusuf'un hayatı Kur'an-ı Kerim'de kıssaların en güzel olarak adlandırılır. Hz. Yakup'un 12 oğlundan biridir. Hz. Yusuf ve Hz. Yakup rüyaları yorumlayabilirdi. Hz. Yusuf'un hayatı Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresinde anlatılır. Yusuf suresi 111 ayetten oluşur. Hz. Yusuf hayatı boyunca tevhid inancını anlatmıştır. Yusuf kıssasından bahsedecek olursak bağışlayıcı ve affedici olmak, iffeti ve namusunu korumak, haktan ve adaletten ayrılmamak, sabırlı olmak gibi ilkeler çıkartabiliriz. Ayrıca iftira, kıskançlık, yalan ve ihanetin insanları kötü duruma düşürdüğünü de görmekteyiz. Sonra Hz. Nuh Aleyhisselam Ulul Azm yani peygamberlerin ilkidir. Ulul Azm 5 büyük peygamber demektir. Hz. Nuh'un peygamber olarak gönderildiği kavim putperest bir toplumdu. Ahlaki görüş çöküş yaşanmış, taşkınlık, zulüm, haksızlık yaygınlaşmıştı. Kavmine tevhid inancını anlatmış ve kavmini doğru yola çağırmıştır. Hz. Nuh kavmine büyük bir tufan yani azap geleceğini söyledi. Bu tufandan kurtulmak için gemi inşa etmeye başladı. Halkı buna inanmayıp Hz. Nuh'la dalga geçti. Nuh tufanı gerçekleşti. Nuh kavmi helak oldu. İnananlar ve hayvanlar Hz. Nuh'un inşa ettiği gemiyle kurtuldular. Evet arkadaşlar, bir gelecek dersimizde sureleri öğreniyorum bölümüyle tekrar birlikte olacağız. Şimdiden hepinize kolay gelsin.